Çekimde durdurayım.
Nege?
Ne? Durduk ne bizim bak.
Toy кылып жатпасак.
Мана келин менен көчүп кетип анан колунан жер басып. Көмөштөн жок. Айсектин тиши сагынып.
Көмөчтөн бар я. Бар деди гочу.
Көмөчтөн бар. Бар, Алима жеңжең көмөчтөн болчу да.
Hangisi?
Чогултуп эле кет. Май быrakып койсун. Чогултуп эле.
Araç değil. Yo yo, haber atmışız ya.
Чогултуп бир берекет, бир берекет.
Bu bombayla patlatılanı mı diyorsun?
Burada yaşatılan kültür birebir Ertuğrul dizisinde de işle, ya işlenmiş. Kıyafetlerimiz olsun, e, günlük yaşantımız olsun, otağı yaşantısı olsun birebir işlendiği için hani öyle gözümüze çarpan veya gözümüze batan herhangi bir sıkıntı yok. Zaten oradaki e, otağ çadırlarının içindeki süs eşyalarının hemen hemen hepsi buradan gitti. Ayrıyeten otağın kurulmasında bizimkiler özellikle orada bulunup oradaki otağı kurdukları için hani öyle gözümüze batan herhangi bir sıkıntı yok.